Evet, Mode Electric takipçileri, bugün Antalya'dayız. Antalya'ya geliş serüvenimizi sizlerle paylaşmak istedik. Ee, Uşak'tan Antalya'ya yaklaşık üç yüz yirmi kilometrelik bir güzergahta e, seyrimizi yaptık. Onunla ilgili video çektik size. Şimdi onları göstereceğiz. İyi seyirler. Günaydın sevgili Mode Electric takipçileri. Bugün de bir test daha yapıyoruz ve Antalya'ya doğru yola çıktık. Ee, uzun bir yol olacak. Yaklaşık üç yüz seksen doksan kilometrelik bir yol olacak. Ee, sıcaklıklar ve pil, e, batarya doluluğumuz şekildeki gibi yüzde doksan ve on beş derece sıcaklıkta başlayacağız. Yaklaşık e, yüz yirmi yüz otuz kilometre sonra bir şarj için dolum tesislerinde mola vereceğim. Ondan sonraki süreçte e, yolumuz Antalya'ya doğru devam edeceğiz. Yolda belki bir şarjla otele verebilirim, otel Kemer tarafında. Ama çok riske de atmak istemiyorum açıkçası. Araba biraz yüklü, bagaj dolu. E, bu sebeplerden dolayı biraz temkinli gitmeye çalışacağım. Normalde hep İzmir yönüne giderdik. Şimdi Antalya tarafına doğru gidiyoruz. Bakalım, deneyeceğiz şansımızı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet, Mode Electric takipçileri, ilk dinlenme molamızı vereceğiz. Şu an yüzde elli bir pil e, batarya şeyimiz var. E, on altı derecedeyiz. Bir de şeye bakalım, ortalama tüketimimize. Ortalama tüketimimizde on beş nokta iki. Ortalama hızım da yani yaklaşık seksen beş doksan diyebiliriz. Çok yüksek hızlarda gitmedim ama aşağıda düşmedim. Ee, belki şöyle bir denesem nasıl olacak? Okey diyelim. Hemen bakalım. Yok. O değil. Neyse. Yani o ortalama hızımı <clears throat> seksen beş doksan olarak düşünebiliriz. Maksimum yüz ona kadar çıktım. Minimumda seksen beş gibi düşündük. Şimdi olabildiğince şarj edeceğiz. Antalya'ya doğru tek şarjda gitmeye çalışacağız. Tekrar görüşürüz. Evet, şimdi tesisten çıkıyoruz. yüzde seksen sekiz şarj yaptık. Kaçtı geldiğimizde? elli birdi. elli birden seksen sekize şarj ettik. Şimdi yola koyuluyoruz. Antalya yönüne doğru dönüyoruz Dinar tarafından. Evet, şimdi tekrar Eco ve B modda şey yapalım. Derecemiz de yükseldi. yirmi derece oldu. Bakalım, böyle gideceğiz. Antalya'nın girişine kadar yüzde altmışlık bir e, batarya harcayacağımı planlıyorum. Eğer planladığım gibi gitmezse de Bucak üzerinde bir tane Trugo var. Orada şarj etmeyi planlıyorum. Öylelikle bakalım. Çok uzun yol deneyimi tekrardan sizlerle paylaşmış olacağız. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Evet, sayın Mode Elektrik takipçileri, seyrimiz esnasında şöyle bir ara değerlendirme yapalım istedim. Seyrimiz bu şekilde, yani yüz yüz on arası hızlarla e, yaklaşık böyle çok fazla tepe inip çıkmadık ama çok arada böyle bir Çeltikçi tepesi vesaire oldu. Bunlar zorlayıcı şeydi. Bucak'a geçtik. Buca'dan, Bucak'tan e, Antalya istikametine doğru ilerliyoruz. Dereceler vesaire her şey aynı. Yaklaşık iki yüz otuz altı kilometre geldik buraya kadar. iki yüz otuz altı kilometrede e, yetmiş altı birim batarya harcamışız. Bu da yaklaşık üç nokta bire tekabül ediyor. Yani şehir dışı yüz yüz on arası hızlarda yüzde yüz pille, bataryayla üç yüz on kilometre gidebiliriz gibi gözüküyor. Ee, çok çok hızlı kullanırsanız, işte bu şarj istasyonlarını dert etmezseniz, sadece bir tanesi olsun demezseniz, nereden gelirse gelsin derseniz iki yüz kilometrede bir neredeyse şey var, e, şarj istasyonu var. Bununla herhangi bir sıkıntı yaşamadan basa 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 hızlı bir şekilde ulaşırsınız. Biz biraz daha ekonomik kullanımdan yanayız. Çünkü sadece e-şarj kullanmaya niyetimiz var. O sebeple e-şarj noktalarında duruyoruz. İlk durağımız Dinar olmuştu. Dinar'daki e-şarj istasyonuna durduk. Şimdi de Antalya'nın girişinde olan Oto Ekspertiz gibi bir yer vardı galiba. <clears throat> Bu e, döşeme altı istikametinde. Orada da durup otele geçeceğiz. E, otopratik pardon, Oto Ekspertiz değilmiş. E, orada durup otele geçeceğiz. Otelde aslında otelde şarj istasyonu var mı yok mu diye sormak istedim birkaç defa ancak e, otele ulaşamadık. Otelde Sungate Otel arkadaşlar. Bakalım şöyle yüz kilometrede veriler on dört nokta bir kilowatt olacak şekilde ilerliyoruz. Sakin, klimamız da açık değil şimdilik. Arada böyle çok şey yaparsak, bunalırsak pencereyi falan açıyoruz.
Klimaya şimdilik ihtiyaç olmadı. Havalandırma da kullanabiliriz. Onda sıkıntı yok. Ee, başka başka ne söyleyebilirim? Evet ya, dönüşü esas olarak ben merak ediyorum. Şimdi gidiş neyse böyle hafif e, iniyoruz, hafif çıkıyoruz. Çok fazla böyle e, elektrikli araba araçlarda şunu fark ettim bu arada. Tepe çıkınca o kullanılan enerjinin tamamını değil de böyle yüzde seksenini inerken kazanabiliyoruz. <laughs> Bu düz hesap şey yapabiliriz. Mesela hesaplarken kaç kilometre diyoruz ya. Antalya kaç kilometre? İşte e, üç yüz on kilometre diyoruz. üç yüz on kilometrenin işte tepesi vardır, şu vardır, şöyle harcarız vesaire diye hesap yapıyorduk. Ancak bu hesap biraz yersiz bir endişeye sebep veriyordu. Bunlara da gerek olmadığını açıkçası düşünüyorum. Ee, onun da sebebinin bu tepeyi çıkıyoruz, evet harcıyoruz ama inerken yüzde seksenini kazanıyoruz. Yani orayı biraz ihmal edebiliriz demek istiyorum. Tamamdır. Ee, şeye girerken, Antalya'ya girerken tekrar görüşmek üzere. Güle güle. Evet, Mode Electric takipçileri. Şimdi dediğim gibi Antalya'nın girişinde olan e-şarj istasyonunu kullanmak için e, bir ufak mola verdik. seksen sekizdi Dinar'dan yola çıktığımızda altmış birim kullanacağım demiştim. Yüzde işte yirmi sekiz gibi Antalya'ya gireriz demiştim de hiç öyle olmadı ya. Rejenerasyonu <laughs> biraz fazla mı kastık, ne oldu bilmiyorum. Ee, gayet iyi bir şey oldu. Aslında hiç şarj etmeden otele gidebilirdim. Oteldeki istasyonun Z E S olduğunu öğrenince boş ver diye düşündüm. Ne olur ne olmaz. Şimdi bu tahliye borusu bir muhabbeti var ya Opel'lerde. Ondan dolayı çok tercih etmek istemedim. yüzde kırk dört şöyle yüzde altmış falan olduğunda bırakacağım direkt. Hiç gerek yok. Ee, yani direkt aslında tek şarjla gidebiliyormuşum. Onu fark ettim. Ee, yaklaşık üç yüz yirmi kilometre, işte ortada yüz on yüz yirmi kilometrelik bir güzergah vardı. Burası Dinar'a denk geliyordu. Dinar'da yüzde seksen sekiz ile birlikte hemen, e, Antalya'ya girebiliyorum. Hatta otele bile varabiliyorum şu koşullarda. Tabii dönüş daha zor olacak. Toros'ta inerken, e, neredeyse şöyle bir on kilometre hiç yüzde de herhangi bir şey olmadı. Bakalım, takip edeceğiz. Görüşürüz tekrar. Evet dostlar, şimdi bozuk bir yoldan geçtim. Şarj ettik. Kaça kadar? yüzde yetmiş ikiye kadar şarj ettik. Şimdi otele geçeceğiz. Rahat rahat artık hiç ellemeden. En son dönüş yolunda bir şarj ederim. Ondan sonra hesabı kitabı kapatırız. Evet, yani yüzde seksen, yüzde ne kadarlık şeyle yetmiş iki ile galiba ya da yetmiş sekiz pille, bir birim pille Antalya'ya gelebiliyoruz yüzde yüz şarjla.
Ama işte ilk defa geldiğim için bir de Toroslar tepedir, mepedir, başımıza iş alırız diye bir düşünceyle, endişeyle böyle bir şey yaptık ama ikinci defa gelsem yüzde yüze şarj edip direkt otele geçerim. Hiç şey yok. Ee, endişeye, paniğe gerek yok. Öyle düşünüyorum. Ee, şimdi yüzde şeye bakmayın, buna bakmayın. Bu yeni şarj olduğu için sıfırladı. Ee, böyle güzergahımızda Antalya'nın da vermiş olduğu bence menzil olarak dikkat edecek olursak şey oluyor. Pil hızı <clears throat> hızlı bir şekilde düşmüyor ve yakıt da bence elektrik tüketim yakıtı da gayet uyumlu. Yani Antalya'daki arkadaşlar şey yapabilir. Mantıklı elektrikli aracı. Sıcaklıklar değerinde çok fazla bayır tepe de yok. Gayet uyumlu. Tamam. Görüşmek üzere. Otele geçince de en son şeyi paylaşacağım. Toplam e, hesabı da ortaya koyarım. Ondan sonra uzun yol tecrübemizi de sonuçlandırmış oluruz. Görüşmek üzere otelde. Evet, şimdi sonuç itibariyle oteldeyiz. Videoyu izlediniz. üç yüz yirmi kilometrelik güzergahta yüzde doksan pil ile batarya doluluğuyla yola çıkmıştık. Sonrasında da yüzde elli iki ile Dinar'a geldik. Yaklaşık yüz yirmi kilometrelik bir yol. Ondan sonra aslında hiç şarj etmeden otele gelebilirdim ama ben riske atmak istemedim. E, otelde çünkü bağlantı olup olmadığını bilmiyordum. Onun için e, şeyde de durdum. Antalya'nın girişinde de durdum. Antalya'nın girişine geldiğimde yüzde kırk altı idi. Ben seksen sekiz doluluk oranıyla yüzde altmış birim e, pil harcarım diye düşünüp yirmi sekizde Antalya'ya girerim diye düşünüyordum. Halbuki kırk altı ile Antalya'ya girdim. Bu muazzam bir şeydi. Tabii Toroslardan iniş e, esnasında gerçekleşen bir durumdu bu. Ondan sonraki süreçte de e, aslında hiç şarj etmeden yine gelebilirdim dediğim gibi. Şarj ettik. Yaklaşık yüzde yetmiş ikilik bir dolulukla tekrar Antalya'dan yola çıktım ve Beldibi'ne geldik arkadaşlar. Güzergah gayet iyi. Sıcaklıklar Antalya sıcaklıklarında çok mantıklı bu seyri e, elektrikli araç kullanmak. Ama dönüşü en çok merak ediyorum. Dönüş için sizlerle tekrar birlikte olacağız. İyi günler. Güle güle.